Asla mesajlaşarak kavga etmeyin. Çünkü yazılanları tekrar tekrar okursunuz ve beyniniz her seferinde o ağır sözler yeniden yazılıyormuş gibi tepki verir ve kavgayı arkanızda bırakamazsınız. Çünkü anlaşma becerisinin çok büyük bir kısmı vücut dili ve ses tonundan oluşur. Çok küçük bir dilimi ise kelimelerden oluşur. Yani mesajlaşarak sorunları çözmeye çalıştığınızda çok küçük bir kapasiteyle çözmeye çalışırsınız. Çünkü beynimizde ayna nöronlar dediğimiz yapılar vardır. Bunlar sevdiğimiz birine bakarken yüksek faaliyete geçer. Bu yüzden de sorunları çözmeniz kolaylaşır. Birbirinize karşı sert, kırıcı sözler söylemekten kaçınırsınız. Çünkü mesajlaşarak kavga ettiğinizde motor reflekslerinizle hareket edersiniz. Konuşma, anlama, dinleme becerileri arka planda kalır. Saydığım bu sebepler yüzünden mesajlaşarak değil de yüz yüze konuşmayı tercih ederseniz çok daha yapıcı bir tartışma elde edebilirsiniz. Siz genellikle sorunlarınızı mesajlaşarak mı yoksa yüz yüze mi çözmeyi tercih ediyorsunuz?